Duvarda elekim olur, el kızı melekim olur.
Dışarı bir bomba atıyor. Gitti dışarı. Biz burada kilitleri kapıdan girenleri vurduk. Paşama bak.
Ejderha gibi bir şey gördüm, bir malumatınız olsun.
Bandaj basıyor. Sol tarafında bandaj basıyor.
Ne oluyor lan?
I don't have bandage, I don't have bandage. Tek mi, tek mi? Tek mi?
Hadi Emre. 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 Emre.
Abi ne lan orospu çocuğu.
Gazla, gazla, gazla. Gazla bakalım hadi, hadi. Bakalım ne olacak. Yavaş, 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 yavaş. Çimenlere girme, çimenlere girme. Çimenlere girme, çimenlere girme.
Köhler pöhler burada. Üç harfliler geldi. Etrafınız sarıldı. Beyaz bayrakla ana yola gelin. Teslim olun. Pöhlerin, jöhlerin şefkatli kollarına gelin. Yolun sonuna geldiniz. Bütün arkadaşlarınız öldü. Pöhlerin, jöhlerin şefkatli kollarına gelin. Orada gidiyorsanız gidelim. Hani Şehit Aziz ölümsüzdü. Şehit Aziz'in amına koydular. Kemikleri sızlıyor. Neredesiniz? Önder, Apo'nun anasını sikeyim. Topunuzun da amına koyayım. Delikanlıysanız çıkın. Şehit Aziz'in kemiğini sikeyim. Önder Apo'nun götünü sikeyim. Neredesiniz lan? Yavşaklar.
Annelerini sikeceğim, annelerini sikeceğim.
Eşek bilmediği otu yerse başı ağrır.
Amına koydum, gel lan buraya.
Oğlum içeride haysiyet var mı yoksa biz dışarıdan kendimiz mi getiriyoruz lan?
Ulan bu ok zehirli işte, bunu atmayın artık ya.
Duvarda elekim olur, el kızı melekim olur. Duvarda elekim olur, el kızı melekim olur.